Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle kayısı marmelatını yapalım. Ben kayısılarımı güzelce yıkayıp dışındaki lekelenmeleri alıp içindeki çekirdeğini çıkarıp ikiye bölüp tencereye yerleştirdim. İçerisine bir bardak su koydum, kaynatınca tencerenin dibine yapışmaması için. Kaynattıktan sonra yumuşayan kayısılarımı blenderdan geçirdim ve bu işlemden sonra süzgeçten süzerek sadece kayısı suyunu elde ettim. Posası yukarıda kaldı. Evet, şimdi bu işlemi görüyorsunuz. Gördüğünüz gibi posası yukarıda, kayısı suyu da aşağıda tencerenin içerisinde. Bu kayısı suyunu alıp tekrar kaynatmak için ocağa yerleştirdim. Ben marmelat yapacağım için içerisine üç bardak şeker koydum. Ee, burada sadece bir bardak gözüküyor. Ama üç bardak şeker koydum içerisine ve karıştırdım. Sadece kayısı suyu elde etmek isteseydim ise bir bardak yeterli olacaktı ve ben bu şekilde kaynattıktan sonra camlara yerleştirecektim, şişelere yerleştirecektim. Ama marmelat yapacağım için içerisine üç bardak, üç bardak şeker koydum ve kaynattım. Ara ara kıvamına baktım. Gördüğünüz, az önce gördüğünüz gibi tabağın içerisine alıp biraz soğuttum ve kıvam tuttuğunda artık tamam dedim ve şişelerime yerleştirdim. Şişelerimin etrafını güzelce temizledikten sonra kapağını sıkıca kapattım ve ters çevirdim. Ters çevirip bir bezin üzerine koydum ve üzerini kapattım. Bir gün boyunca o şekilde beklettim. Ertesi gün baktığımda kayısının, daha doğrusu şişenin kapağı içe çökmüşse bu tuttuğu anlamına geliyor. Ve kapaklara baktığımda içe çökmüştü. Yani güzel tutmuştu. Bu şekilde kayısı marmelatımı bitirdim. Hepinize afiyet olsun.